İnançlar farklı, arayış aynı. Dinlerde ibadet biçimleri. Dünyadaki büyük dinler, ibadeti Tanrı ile bağ kurmanın bir yolu olarak görür, ancak biçimleri farklıdır. İslam'da ibadet, namaz, oruç, zekat ve hac gibi belirli ritüellerle şekillenir. Günde beş vakit namaz, düzenli zikir ve dua merkezdir. Hristiyanlıkta ibadet, kilisede toplu dua, İncil okuma ve ilahilerle olur. Katoliklerde ayin ve komünyon önemli bir yer tutar. Yahudilikte sinagogda dua, Şabat kutlaması ve Tevrat okumaları temel ibadetlerdir. Hinduizm'de ibadet bireysel olabilir. Tapınakta tanrılara adak sunmak, meditasyon ve mantra okumak öne çıkar. Budizm'de ibadet, zihni arındırma odaklıdır. Meditasyon, sessizlik ve içsel farkındalıkla yapılır. Farklı yollar olsa da, ibadet tüm dinlerde insanın yüce bir varlığa yönelme arzusunu yansıtır.